Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu tatlı renkli bir motif çalışmasıyla sizinle olacağım. Detaylı anlatımını elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Ben çok severek çalıştım. İlk defa motif denemesi yapmak isteyen veya motifle farklı çalışmalar yapmak isteyen arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği bir model. Özellikle zaten zincir çekmeyi biliyorsanız çok kolay, yaklaşık 15-20 dakikada bile çıkartabileceğiniz bir model olacak. Ben çok severek çalıştım. Umarım sizler de benim kadar seversiniz. Videoma geçmeden önce sizden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu beğenir ve güzel yorumlarınızı benden eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız videoma geçelim arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bu motifimizi çalışırken görmüş olduğunuz Hello markasına ait bu minik ipleri kullandım. Siz istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. İpimin inceliğini gösterecek olursam da oldukça ince bir ip. Renk ve dokusunu ben çok beğenerek çalıştım. Tığım da yine 2 numara bir tığ. Siz hangi tığla çalışmak isterseniz onunla çalışabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Şu an görmüş olduğunuz bu açık pembe ve koyu pembeden oluşan renklerle yaptım. Bugün sizlerle birlikte de farklı bir renkle çalışmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gri ve duman rengiyle çalışacağım. Yani açık gri ve koyu gri ile çalışma yapacağım. Hangi rengi ortaya almak isterseniz bu tamamen size kalmış bir durum. Ben burada açık pembeyi ortaya almak istedim. Koyu pembeyi dışarıya koymak istedim. Şimdi ise tam tersini yapacağım. Yani koyuyu iç tarafa koyacağım. Açığı da dışına koyacağım. Bir de böyle deneyelim. Güzel bir şey çıkacağına eminim zaten. Hemen motifimi şöyle kenara alıyorum. Yine bu iplerim de Hello markasına ait mini iplerdir. Hemen açayım ipimi. Evet arkadaşlar, ipimi hazırladım. İlmeğimi alıyorum hızlı bir şekilde. Ve 8 tane zincir çekeceğim. Sıkılama zinciri haricinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirden sonra başına dönüyorum ilk çektiğim zincire ve birleştirme yapıyorum. Üst kısmına hemen 1, 2 tane zincir çektim. Başını doladım.
İlk 2'den çıktım. Son 2'den çıktım. Tekrar başını doladım. Halkanın içerisine girdim. İpi aldım. İlk 2'den çıktım. Sonraki 2'den çıktım. Yani ikili trabzan oluşturuyoruz arkadaşlar burada. Yine aynı işlem. İlk 2, son 2 olacak şekilde bu işlemi tekrar ediyoruz. Toplamda 16 tane ikili trabzan yapacağız. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 7. Zincir de sayıyoruz bu arada. Zincirle birlikte 16 olacak. 8'i yaptım. Yine 9, 10, 11, 12, evet 15. yapıyorum şu anda ve 16. için ilk 2 son 2 yapıyorum. Tekrar bir sayalım, yanlışlık olmasın. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16. Evet. Şu altta bir ip kaldı, görüyorsunuz. Bu ipi çekebildiğim kadar çekeceğim. Ve burada herhangi bir bağlantı yapmadan hemen tepe noktasına batıyorum. Kaydırmayla işlemimi bağlıyorum. Burada da yine yapacağım işlem iki tane zincir çekmek olacak. Ve hemen dibine battığım noktaya tekrardan batarak başını doladıktan sonra ikili trabzan yapmaya devam ediyorum. Burada her zincirin tepesine düzeltiyorum. Her ikili trabzanın tepesine iki tane ikili trabzan yapacağız. Yani 16 olan sayımızı 34'e çıkartacağız arkadaşlar. Ben burada ilk ikisini yaptım bile. Hız kesmeden devam ediyorum. Yani her zincir tepesine ikili trabzan yapıyoruz. Oldukça basit, oldukça kolay ve çok hızlı ilerleyen bir model. Hızlıca yapabilirsiniz. İsterseniz bu motifi bardak altlı olarak kullanabilirsiniz. Şık sunumlarınıza eşlik edilebilir veya farklı runnerlarınıza ekleme yapabilirsiniz. Kırlentlerinize motif olarak dikebilirsiniz. Birçok çeşit yapabilirsiniz bu motifle. Çünkü oldukça kolay ve çok da şık görünen bir model. Ben çok beğendim.
Hemen sayalım bir. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, pardon. Evet, doğru saymışım. 16'dayız şu anda. 17'yi yaptım. 18. Evet, son iki kısmımız kaldı. Hemen onları da hızlıca yapalım. Evet. Yine sayalım, bir yanlışlık olmasın ama. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Evet, 32 tane olmuş. Bir tekrardan sayıyorum. Evet arkadaşlar, ben size az önce bir yanlış söylemişim. Yani 36 değil, 34 de değil, toplam 32 tane burada ikili trabzanımız oluşması gerekiyor. Hemen buradan da yanlışımı düzeltmek istiyorum. Hemen burada görmüş olduğunuz tepe noktasına kaydırma işlemini yapıyorum. Yine aynı şekilde bir tane zincirimi çekiyorum. Burada tekrardan bir halka yapmayacağız. Yapmamız gereken işlem şu görmüş olduğunuz zincir bölümleri olacak arkadaşlar. Burada toplamda 11 tane zincir çekeceğiz her bir halka için. İlk çektiğim zinciri, sıklama zincirini saymıyorum. Onun haricinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi çektikten sonra hemen bakın yan taraftaki noktaya batıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen bu noktama battım. Sabitledim. Sabitledikten sonra yan halkanın içerisine geçiyorum.
Sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Bu bir zinciri saymıyorum. Toplam 11 tane zincir tekrar çekiyorum. Evet, 11 zincirimi çektim. Tekrardan başladığım noktanın hemen dibine batıyorum. Yan tarafına bir kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum sıkılayabilmek adına. Tekrardan 11 tane zincir çekiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Burada yine aynı şekilde yana kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde motif devam edecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sıra sonuna kadar gideceğiz. Yapmamız gereken toplamda zincir sayımız, hemen şu tepeden sayıyorum ki yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Toplam 12, 16 tane gördüğünüz bu 11'li zincir halkasından yapalım ve sonunda buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 16 tane 11'li zincir halkalarımı ben oluşturdum. Hemen sizinle birlikte de sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 ve 16. Şimdi bir diğer rengime geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi açık griye geçiş yaptım. Hemen buradan da bir zincir alacağım. İpimin üst kısmından hemen bir zincirimi çektim. Pardon, ilmeğimi aldım. Herhangi bir noktadan başlıyoruz. Şu ipi de alt kısımlara kaydıralım ki bizim için sorun teşkil etmesin. Alttan da temizleriz zaten bunu. Az sonra şöyle iç kısımlara kaydırdım. Şöyle çekeyim şuradan ipi. Evet. Hemen keselim burayı da. Evet. İlmeğimi aldım. Şu noktadan başlayalım. En son bittiğimiz. Buradan Hemen ilmeğimi oluşturduktan sonra içinden geçiyorum ve 3 tane zincir çektim. Hemen tepe noktasına bakın, görüyorsunuz ki 3 zincirden sonra başını doladım. 1 2 2 defa da çektiğim ikili trabzanımı oluşturdum. 2 zincir çektim. Başını doladım. Yine 2 defa da çektiğim trabzanımdan 2 tane yapıyorum arkadaşlar. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen buradan başını doluyorum ve diğer halkanın içerisine giriyorum. Yine ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. Araya 2 zincir çektim. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Başını doladım. Bir diğer halkanın içerisine girdim. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane. 2 zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bunu sıra sonuna kadar yapalım ve gelelim arkadaşlar. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan, bir diğer halkaya da bunu tekrar edip gelelim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben motifimi tamamladım. En son yine bu ilk zincir çektiğimiz kısım vardı hatırlıyorsanız. Bunun alttan 1, 2, 3. tepesine batıyorum. 3. zincir kısmına bağlantımı kurdum. Bir tane sıkıladım. İkinci zincirimi de çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi biraz elinizle düzlediğiniz zaman motif ortaya zaten çıkıyor. Motifimiz bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki motiflerle görüşmek üzere. Son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu beğenir ve güzel yorumlarınızı benden eksik etmezseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.